Dönme dolaptan indik. Şimdi uçağa bineceğiz. Lina. Anneciğim uçağa mı bineceksin? Tamam.
Daha bir tur at.
Hı. Bak bir daha dönüyoruz annem. Bir daha çıkıyoruz yukarı. Bir daha çıkıyoruz yukarı.
Nasıl yine güzel mi? Eğleniyor musun?
Güzel mi anneciğim? İlk defa Luna Park'a geliyorsun. Annem, annem, annem ilaçlarını da içmiyorsun ama.
Yaşımı mı giderden?
Almadık eve gidince içecek mi?
Hayır.
Bak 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 ne kadar en yükseğe çıktık. Bak bak ne kadar en tepeye çıktık. Evet evet en yüksekteyiz şu anda anneciğim.
Ha, İzmit'in en yüksek yerine gidiyoruz.
Lina bak dönme dolaba bindik anneciğim. Uhu. Kocaman dönüyoruz şimdi en yükseğe çıkacağız Lina. Değil mi? Bakalım gidiyoruz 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 gidiyoruz.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Biz çıkıyoruz. Bakın bakın nasıl yer.
Lino ne kadar yukarı çıkıyoruz Lino.
Nasıl yerden yükseliyoruz. Bakın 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 bakın. Değil mi annem? Bak ne kadar aşağıda kaldı her şey. Görüyor musun annesi? Heh? Beğendin mi? Güzel mi?
Baba beğendim.
Beğendin değil mi anneciğim? Çok güzel değil mi? Huhu. Bak bak ne kadar yukarı. Baksana Lina deniz gözüküyor. Bak körfeze bak Lina. Bu tarafına bak önüne bak denize bak. Nasıl deniz gözüküyor değil mi? Huhu.
Bak ileride ileride.
Görmüyor musun anneciğim?
Yok.
Bak aşağısına bak görüyor musun Lina?
Aşağı
Evet bak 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 insanlar küçücük gözüküyor değil mi? İniyoruz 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 iniyoruz. İniyoruz bir daha çıkacağız. İneceğiz bir daha çıkacağız değil mi?